Senin ne işin var lan burada?
Sana hesap mı vereceğim?
Lan sen fırsat mı kolluyorsun? Bizi mi takip ediyorsun?
Dünya senin etrafında dönmüyor Serhat Efendi.
Tamam lütfen akşam akşam olay çıkarmayın.
Hayır çıksın çıkacaksa da beyefendi neyin hesabını soruyor onu anlamadım ben.
Ya senin derdin ne bir açık açık söylesene bana. Işığı senden aldık diye Zümrüt'e mi yanaşıyorsun? Derdin ne?
Serhat ne diyorsun sen?
Benim bir tek derdim var, o da sensin. Bunun için başkasını bahane etmem ben, anladın mı?
E burada ne işin var o zaman?
Sen kızımı benden alırken sordun mu? Neyin hesabını soruyorsun bana?
Karımın etrafında dolaşma demedim mi ben sana? Niye dolanıyorsun hala burada? Hem sen burayı nereden biliyorsun?
Hiç akıllanmayacaksın değil mi sen? Hep böyle dayılanmaları falan.
Cihan bak beni zorlama.
Ya tamam lütfen. Durun. Cihan Bey buraya kadar zahmet etmişsiniz. Kusura bakmayın. Ama şimdi lütfen gidin.
Siz öyle istiyorsanız giderim tabii. Sonra görüşürüz.
Bak hala ne diyor?
Serhat dur! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sen bunu bana değil şu giden herife sor.
Tamam bak anlıyorum çok zor bir gece geçirdin. Ama lütfen sakinleş.
Ya Allah bu Abbas'ın da bu Cihan'ın da belasını versin.
Tamam. Tamam ne olur sakin ol.
Ne işi vardı bunun burada?
Şikayetini geri çektiğini söylemeye gelmiş.
Sağ olsun. İşmiş bir şeyler diyordu, o ne demek?
Sen bizi mi dinliyorsun?
Zümrüt bak bu adamın yanında çalışamazsın. Hem o kim oluyor benim karıma iş teklif ediyor?
Bunu mu konuşacağız şimdi? Hem sen niye geldin buraya?
Zümrüt, ben hiçbir yere sığamadım sana geldim. Bak ya ben burada kalayım ya da sen konağa gel. Lütfen.
Hiçbir yere gelmiyorum ben. Bitti artık sen de anla.
Zümrüt Hanım. Zümrüt Hanım.
Hah.
Cihan Bey?
Kolay gelsin. Yardım lazım mı?
Yok, ben hallettim, sağ olun.
O zaman belki bir şeyler yersin. İçeride getirdim bak.
Niye zahmet ettiniz?
Ya adettendir, komşu sayılırız. Hani taşınınca bir şeyler getirirler ya. Şöyle bırakayım bari.
Siz bir çay getirmek için gelmediniz herhalde buraya.
Yok. Aslında benden sonra Serhat problem çıkardı mı diye merak ettim.
Yok. Yani bizim başka problemimiz vardı.
Bir de konuşmamız yarım kalmıştı. İş teklifime cevap vermedin.
Cihan Bey çok incesiniz. Ama ben kabul edemeyeceğim.
Serhat yüzünden mi? Affedersin. Sormamam gerekirdi. Ama teklifim her zaman geçerli. Yani fikrin değişirse aklında olsun.
Mehmet amca, buldum de ne olur. Tamam, sen yine de herkese sor tekrar, olur mu? Bulmam lazım babamı. Aylardır arıyorum. Tamam. Sağ ol.
Babam mı kayıp?
Öyle galiba. Annemle kavga etmişler, köye gidiyorum demiş. Herkese sordum, kimseden haber alamıyorum.
Allah Allah. Ya şey diyeceğim, bana da bir fotoğrafını, işte köyünü, adını falan ver de ben de bir bakayım.
Ben hallediyorum, araştırdım zaten, sağ olun.
Yani böyle ailevi bir mesele burnumu sokuyor gibi oluyorum ama.
Yok estağfurullah, ben siz uğraşmayın diye söyledim.
Yok canım, olur mu öyle şey? Lütfen. Yani Demirkanlar gibi buraların sahibi olmasak da bizim de kendimize göre bir çevremiz var. Bence bir an önce buluruz babanı. Merak etme.
Peki. Siz de bir bakın o zaman.
Tabii, tabii.
Yani öyle bir adam değildir aslında. Kimseyle işi olmaz. Sakin, kendi halindedir. İyi bir insandır babam.
Sen ona çekmişsin demek ki. Ben artık gideyim. Sen bana mesaj atarsın. Bilgileri ben bakarım. Merak etme. Babandan haber alır almaz ararım seni.
Tamam. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.